Keçik çûye seravê
Dilber, dilber, dilber oy.
Keçik çûye seravê
Keçê were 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 dilber oy.
Baran bariye teftavê
Dilber, dilber, dilber oy.
Baran bariye teftavê
Keçê were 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 dilber oy.
Porê biskiye xweşel kir
Dilber, dilber, dilber oy.
Poru biskiye xweşel kir
Keçê were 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 dilber oy.
Maşevtiye bedevi
Dilber, dilber, dilber oy.
Maşevtiye bedevi
Keçê were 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 dilber oy.
Dilimin berfiteti
Dilber, dilber, dilber oy.
Dilimin berfiteti
Keçê were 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 dilber oy.
Verem herin daveti
Dilber, dilber, dilber oy.
Verem herin daveti
Keçê were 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 dilber oy.
Desti xwe desti mexe
Dilber, dilber, dilber oy.
Desti xwe desti mexe
Keçê were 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 dilber oy.
Were em rabin govendê
Dilber, dilber, dilber oy.
Were em rabin govendê
Keçe were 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 dilber oy.
Güne reyhan ekerim, çörtekten su çekerim. Gidenim gelsin diye yastığa yaş dökerim.
Gidenim gelsin diye yastığa yaş dökerim.
Yoncalar biçildi mi? Mor çiçek seçildi mi? Bu nasıl dünya böyle? Sevgiden geçildi mi?
Bu nasıl dünya böyle? Sevgiden geçildi mi?
Yildir eser savrulur, sudur akar durulur. Hak diyenin koluna kelepçe mi vurulur?
Hak diyenin koluna kelepçe mi vurulur?